Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartlarımı tanıtıyorum. İlk olarak Haaland'la başlıyoruz. Buffon, Neymar, Puskas, Goretzka, Neymar tekrar, Çağlar Söyüncü, Kante, Garrincha, Lewandowski, Ronaldinho, Rafael Leao, Cavani, İlkay Gündoğan, Oliver Kahn, Lewandowski, Ronaldinho, Nkunku, Haaland, Çağlar Söyüncü, tekrar Haaland, Nkunku, Neymar, Çağlar, Maldini, Van Basten, Pedri, Arda Güler, milli oyuncumuz, Rummenigge, Skriniar, Haaland, Neymar. Bu kadar videomuz. Görüşürüz.